Herkese merhabalar. Marketlerdeki güncel yağ fiyatlarına gelin birlikte göz atalım. Siz de kanalıma abone olmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayın. Şok marketlerde geçerli bir litrelik Evin marka ayçiçek yağının fiyatı yirmi üç lira doksan kuruş. BİM marketlerinde geçerli Sole markasından beş litrelik ayçiçek yağının bidonu yüz dokuz T L. A yüz bir marketlerinde geçerli iki litrelik Orkide marka ayçiçek yağı altmış yedi lira doksan beş kuruş fiyatında. BİM marketlerinde geçerli Sole markasından iki litrelik ayçiçek yağının fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. Migros marketlerde bir litrelik Migros marka ayçiçek yağı yirmi beş lira doksan kuruş fiyatında. Bir Yağ markasından beş litrelik ayçiçek yağı A yüz bir marketlerinde yüz yirmi dört lira doksan kuruş fiyatında. Yine A yüz bir marketlerinde geçerli Yudum markasından bir virgül yirmi beş litrelik ayçiçek yağı kırk yedi lira kırk beş kuruş. Migros marketlerde geçerli Migros marka iki litrelik ayçiçek yağı ise kırk dokuz lira doksan kuruş fiyatında. BİM marketlerde geçerli Turna marka beş litrelik pamuk yağı yüz on dokuz T L fiyatında. Siz de kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şok marketlerde geçerli iki litrelik Evin markasından ayçiçek yağının fiyatı kırk beş lira doksan kuruş. Şok marketlerde geçerli Evin markasından beş litrelik ayçiçek yağı ise yüz dokuz lira doksan kuruş fiyatında. A yüz marketlerine satılan Orkide marka bir litrelik ayçiçek yağı otuz sekiz lira doksan kuruş. A yüz bir marketlerinde geçerli dört litrelik Sırma marka ayçiçek yağı ise yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş fiyatında. A yüz bir marketlerinde geçerli üç litrelik Yudum marka ayçiçek yağının fiyatı ise altmış dokuz lira doksan beş kuruş. BİM marketlerde Sırım markasından iki litrelik zeytinyağı altmış yedi T L. Migros marketlerine satılan Orkide markasından bir litrelik ayçiçek yağı otuz yedi lira doksan kuruş.
A yüz bir marketlerinde satılan Vera markasından dört litrelik ayçiçek yağının fiyatı yetmiş iki lira doksan beş kuruş fiyatında. BİM marketlerinde satılan bir litrelik Sole markasından ayçiçek yağı ise yirmi beş lira doksan kuruş. A yüz bir marketlerinde satılan Abalı markasından iki litrelik ayçiçek yağı altmış yedi lira doksan beş kuruş fiyatında. Migros marketlerde satılan Turna markasından ayçiçek yağı dört litresi yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. A yüz bir marketlerinde satılan Yudum marka dört buçuk litrelik ayçiçek yağının fiyatı ise yüz yirmi üç lira doksan kuruş fiyatında. A yüz bir'de satılan Bir Yağ markasından bir litrelik ayçiçek yağının fiyatı otuz sekiz lira doksan kuruş. CARREFOUR marketlerinde satılan beş litrelik CARREFOUR markasından ayçiçek yağı yüz on dokuz T L. A yüz bir marketlerinde satılan dört litrelik Komili marka ayçiçek yağının fiyatı yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. CARREFOUR markasından ayçiçek yağı iki litrelik şişesi kırk dokuz lira doksan kuruş. A yüz bir marketlerde satılan iki litrelik Vera marka ayçiçek yağının fiyatı ise kırk beş doksan. Siz de bu ve bunun gibi market fiyatlarına ulaşmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Migros marketlerde satılan Migros marka beş litrelik ayçiçek yağı yüz dokuz T L. CARREFOUR marketlerde satılan CARREFOUR markasından bir litrelik ayçiçek yağı ise yirmi beş lira doksan kuruş fiyatında. Komili markasından dört litrelik ayçiçek yağı yüz dokuz lira doksan kuruş. Yudum marka iki litrelik ayçiçek yağı CARREFOUR marketlerde elli sekiz lira doksan kuruş fiyatında. A yüz bir marketlerde satılan Abalı marka beş litrelik ayçiçek yağı yüz yirmi dört lira doksan kuruş fiyatında. CARREFOUR marketlerde satılan Tariş markasından iki litrelik sızma zeytinyağının fiyatı yüz doksan dört lira doksan kuruş. CARREFOUR marketlerde satılan Yudum marka Egem'den natural sızma zeytinyağının bir litresi yetmiş yedi lira doksan kuruş.
CARREFOUR Market'te satılan bir litrelik Komili marka Ege sızma zeytinyağının fiyatı ise elli dokuz lira doksan kuruş. Orkide marka dört litrelik ayçiçek yağı Migros marketlerde seksen altı lira doksan kuruş fiyatında. Siz de bu ve bunun gibi market fiyatlarının karşılaştırılması için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Komili markasından bir litrelik zeytinyağı CARREFOUR Market'te elli dokuz lira kırk altı kuruş. CARREFOUR markasından natural sızma zeytinyağı bir litresi kırk iki lira doksan kuruş fiyatında. Siz de en güncel ve en doğru market kataloglarına ulaşmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir yağ marka iki litrelik ayçiçek yağı CARREFOUR marketlerde altmış iki lira doksan beş kuruş fiyatında. Yudum markasından iki litrelik Egem'den Natural birinci sınıf zeytinyağının fiyatı CARREFOUR marketlerde doksan yedi lira elli kuruş fiyatında. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. En güncel ve en doğru market kataloguna ulaşmak için siz de kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. CARREFOUR marketlerde satılan on sekiz litrelik CARREFOUR marka ayçiçek yağının fiyatı dört yüz elli iki lira doksan kuruş.